Herkese merhaba. Bugün sizlere ortopedik engel grubunda yer alan ampute bireylerden bahsedeceğim. Bu videonun sonunda ampute bireyin kim olduğunu, özelliklerini ve birçok olumsuz düşüncelerin yanı sıra beden eğitimi derslerinde de birçok spor branşını yapabildiğini hep birlikte göreceğiz. İlk olarak ortopedik engelli kavramını açıklayalım. Kemik, kas ve sinir sistemindeki bozukluklar sonucu bedensel yeteneklerini kaybeden kişi ortopedik engeli olan kişidir. Ampute birey kavramını açıklayacak olursak da bireyin bir uzvunun bir kısmını ya da tamamını kaybetmesi durumudur. Şimdi ekranınıza bir soru geldi. Lütfen kendinize cevaplayınız. Peki bu amputasyon neden oluşuyor? Travmatik nedenlerden, enfeksiyon hastalıklarından, tümörlerden, damar hastalıklarından, trofik bozukluklardan, donma ve diyabetten, amelyadan ve son olarak konjenital anomaliden kaynaklı amputasyon oluşabilir. Şimdi size bir soru daha geliyor. Haydi cevaplayalım. Gelelim ampute bireylerin özelliklerine. Ortak özellikleri bedensel hareket işlevlerinin engellenmiş olmasıdır. Sonradan bir uzvunu kaybeden bireylerde denge bozuklukları, koşma ve tırmanmadan kaçınma, motor koordinasyonlarında zayıflık, uzuv noksanlığından ötürü akıcı ve rahat edememe görülebilir. Ancak bu duruma alışıldıkça bu olumsuzluklar ortadan kalkar.
Beden eğitimi derslerinde hangi etkinlikleri yaptırabiliriz? İki bacak amputasyonu olan öğrenciler için oturarak voleybolda parmak pas, manşet, servis becerisi etkinliği, tekerlekli sandalye basketbolunda top sürme, pas çeşitleri, şut etkinliği, tekerlekli sandalye masa tenisi ve badmintonda forehand, backhand ve servis etkinliği yaptırabiliriz. Tek taraflı bacak amputasyonu olan öğrenciler için futbolda pas, top sürme, şut etkinliği yaptırabiliriz. İki taraflı kol amputasyonu olan öğrenciler için yüzme, koşu etkinlikleri yaptırabiliriz. Tek taraflı kol amputasyonu olan öğrenciler için badminton, masa tenisi, forehand, backhand, servis etkinliği yaptırabiliriz. Şimdi size bir sorumuz geliyor. Lütfen cevaplayalım.
Şimdi tekerlekli masa tenisinde becerileri öğrenciye özel olarak öğretme aşamalarına geldik. Birinci aşamada seçtiğimiz etkinlik, servis becerisine hazırlık olması için balonları top atma becerisini içeren bir etkinliktir. İkinci aşamada forehand backhand vuruşu öğretmek için öğrencinin eline bağlı lastikli balona vurma çalışması yapılır. Üçüncü aşamada ise öğrenci artık raket ve topla yarı masanın gerisinden duvara karşı servis atışı yaparak duvarla oynamaya devam eder. Dördüncü aşamada ise normal büyüklükteki masa tenisi masasının iki köşesinde yer alan filelere atış yapmaya çalışılır. Son aşamada ise öğrenci artık akranıyla oynayabilir hale gelir. Tüm bu aşamalar esnasında masanın altında masaya bitişik olan küçük bir top çekmecesi bulunur. Bundan farklı olarak topları alabilmesi için öğrencinin belinde bir bel çantası bulunur. Topları yerden toplaması için top toplama mekanizması kullanılabilir. Şimdi bir sorumuz daha geldi. Lütfen cevaplayalım.
Becerileri öğretirken kullanabileceğimiz stratejiler. Yükseklik ayarlama mekanizması. Tekerlekli sandalye masa tenisinde kol boyu kısa kalan öğrenciyi oynatmamak yerine sandalyesini yükselterek oyuna dahil etmek bir stratejidir. Bocce için rampa düzeneği. İki kol amputasyonu olan öğrenciyi bocce oynatmamak yerine rampa aracılığıyla oyuna dahil etmek doğru bir strateji olur. Badminton için raket kılıfı stratejisi. Hayatında baskın olan kolunu sonradan kaybeden öğrencinin kolunu güçlendirmek adına rakete kılıf geçirilir. Bu ağırlıkla çalışmanın ardından raket hafifler ve daha güçlü clear vuruşu yapılabilir. Bu aşamalarla ilgili bir sorumuz daha geldi. Haydi cevaplayalım.
Ampute bireyler ne tür sporlar yapabilirler? Atletizm, basketbol, tenis, masa tenisi, futbol, voleybol, yüzme, okçuluk, yelken, halter, buz hokeyi, kayak, badminton, bocce, eskrim, tekvando, rugby ve bisiklet. Voleybol branşı ampute bireylere nasıl uyarlanmış bakalım. Ayakta voleybol saha ölçüsü 15'e 9, oturarak voleybolda 10'a 6 metredir. Ayakta voleybol file yüksekliği erkeklerde 2.45, kadınlarda 2.24, oturarak voleybolda erkeklerde 1.15, kadınlarda 1.05'tir. Servis çizgisi gerisinden sadece kalçanın olması yeterlidir. Ayakta voleybolda servis blok yapılmaz, oturarak voleybolda yapılabilir. Oturarak voleybolda hücum ve blok yaparken kalça yere değmek zorundadır. Vücudun bütünlüğü yerden kesemez.
Videomuz sona ermiştir. Hoşça kalın.